Bugün Türkiye'de neler oldu? Ankara'da bir öğrenci, Diyarbakır'da bir çocuk, Muş'ta 79 yaşındaki bir kadın başıboş sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. Murat Övüç hipnozla bilinçaltı temizleme terapisine girdi. Adana'da Starbucks şubesi silahlı saldırıya uğradı. Cam silen çocukla arabada oturan çocukların bakıştığı o anlar viral oldu. Polisler bir vatandaşa sahte polise 35 bin euro yatırmasın diye dakikalarca yalvardı. Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez hayatını kaybetti. Lavabodan kötü koku gelmesi nasıl önlenir videosu viral oldu. Tokat'ta bir vatandaş mandalina alırken yavru bukalemun buldu, evine götürüp beslemeye başladı. Ankara'da düzenlenen yarışmada türban tasarımı kategorisi yer aldı. İstanbul'da bir genç kızın taciz edilmesi üzerine vatandaşlar şüpheliyi yakalayarak meydan dayağı attı. Bir köpek bisiklete bindirildi. CübbeliAhmetHoca ve AzizYıldırım bir araya geldi. Cağ kebabı dünyanın en iyi 100 yemeği, lahana çorbası ise dünyanın en kötü 100 yemeği listesine girdi. Hastalık hastası olanların daha erken öldüğü keşfedildi. 2023 yılında 2067 terörist etkisiz hale getirildi. Yalova'da kış uykusuna yatmayan bir ayı sahilde denizi izledi. Bir eşcinsel Kürt hareketi ve LGBT'yi neden birbirinden ayırt edemiyoruz dedi. İlk Türk astronotumuz Yarbay Alper Gezeravcı'nın uzaya SpaceX'in Falcon 9 roketiyle gideceği öğrenildi. Sivas'ta bir caminin adı haritalarda Aykut Kocaman Camii Şerifi olarak değiştirildi. Hafize Gaye Erkan Türk lirasına geçiş zamanı gelmiştir dedi. Boğa, akrep ve balık burçlarının 2024'te yüzlerinin gülmeyeceği öngörüldü.